Değerli basın mensupları, konuşmama başlamadan önce Çanakkale halkına yürekten teşekkür ediyoruz. Çünkü bizi, Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve Millet İttifakı'nı net bir şekilde birinci parti yaptılar. Halkın iradesi, seçmenin iradesi başımızın üstünedir her zaman. Çünkü demokrasilerde de halkın, seçmenin dediği olur. Yine on dört Mayıs'taki seçimde sandıklarda görev yapan tüm sandık kurulu üyelerimize, müşahitlerimize, sandık alanlarında, okullarda görev yapan okul bilişim sorumlularımıza, avukatlarımıza, oy kullanan tüm seçmenlerimize, herkese ayrı ayrı teşekkürü bir borç biliyoruz ve inanıyoruz ki yirmi sekiz Mayıs'ta da herkes sandığa gidecek ve milli irade tecelli edecek. Değerli basın mensupları, on dört Mayıs'taki seçimde Türkiye'yi yöneten, yürütmenin başındaki Recep Tayyip Erdoğan seçmenden güven oyu alamamıştır. Çanakkale'de de seçmenin büyük çoğunluğu değişim talep etmiştir. Evet, güven oyu alamamıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasama organında seçmen çoğunluğu Cumhur İttifakı'na vermiştir. Her zaman söylediğimiz gibi Türkiye'nin temel sorunlarını ağırlaştıran, derinleştiren bu ucube sistemdir. Çünkü bu ucube sistemde maalesef yasama, yürütme, yargı güçleri tek elde toplandı. Biz inanıyoruz ki milletimiz, seçmenimiz yirmi sekiz Mayıs'ta yürütmeyi Millet İttifakı'na verecektir. Çünkü bu kuvvetler ayrılığı açısından, demokratik hukuk devleti açısından, denge denetleme açısından çok çok önemlidir. Her zaman vurguluyorum, yine vurgulayacağım. Montesquieu bin yedi yüz kırk sekiz tarihinde Kanunların Ruhu kitabında yazmış. Yasama, yürütme, yargı erkleri tek elde toplanırsa bir toplum için en büyük tehlike odur. Türkiye bugün bunu yaşıyor. Yasamayı alan yürütmeyi de alırsa yasama ve yürütme yargıyı da ele geçiriyor. İşte o zaman tüm temel hak ve özgürlükler güvencesiz kalıyor. Ekonomik kriz, siyasi kriz derinleşiyor. Önümüzdeki seçim, yirmi sekiz Mayıs'taki seçim referandum niteliğinde bir seçim olacak değerli basın mensupları. Tek adam rejimi mi, demokrasi mi? Bir karar vereceğiz. Kadın erkek eşitliğine inananlarla mı yürüyecek Türkiye, kadın erkek eşitliğine inanmayanlarla mı? Çünkü görüyorsunuz artık o kadar ileri gittiler ki medeni kanuna saldırıyorlar.
Medeni kanunda kadın erkek eşitliğini güvence altına alan hükümlere saldırıyorlar. Ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanuna saldırıyorlar. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun yürürlükten kaldırılmalı diyorlar. Genç kadınların sahiplendirilmesi gereken bir zihniyetle mücadele ediyoruz. Küçük yaşta çocuk evliliklerini savunan, yani çocuk istismarını savunan bir zihniyetle mücadele ediyoruz. yirmi sekiz Mayıs'ta Türkiye bir karar verecek. Kadın erkek eşitliği mi yoksa kadınların eşya olarak görüldüğü çağ dışı bir dönem mi? Çünkü bu saldırılar artık çok net bir şekilde ortaya çıktı. Hem AK Parti içinden bazı kesimler hem de Hüdapar, Yeniden Refah bunları artık yüksek sesle dile getiriyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin en temel vizyonu, en temel felsefesi kadın erkek eşitliğidir. Onun için yirmi sekiz Mayıs'ta Türkiye çok önemli bir karar verecek. Türkiye büyük, Türkiye'yi büyüteceğiz diyorlar. Ama maalesef büyük Türkiye bu ucube sistemde ve bu basiretsiz yönetimde her geçen gün küçülüyor. İşte dünyada en büyük on yedinci ekonomiydik. Şimdi herhalde düşmek üzereyiz yirmililikten. Hani diyorlar ya, evet düşmek üzereyiz. İşte Dünya Bankası verilerine göre sınırda duruyoruz. Ama gerçekte düşürdüler. on yedinci büyük ekonomiyken işte o büyüklükten de bizi düşürdüler. İlk beş yüz, dünyada ilk beş yüz üniversite içerisinde artık üniversitemiz kalmadı. Gerçek büyüklük akıl ve bilim yolunda ilerlemekle olur. İlk beş yüzde üniversitemiz yok. Vardı üniversitelerimiz. Erdoğan'ın atadığı yetmiş bir rektörün, yetmiş bir rektörün bilimsel atıf alan bir makalesi, kitabı, eseri yok. Türkiye'yi böyle büyütemezsiniz. Türkiye'yi bu şekilde sürekli maalesef küçültürsünüz. O E C D ülkeleri <clears throat> arasında, O E C D ülkeleri arasında artık hani ev genci diyorlar ya, ev genci en fazla ülke Türkiye.
üç milyon genç işsiz ve her yüz işsizden yirmi dokuzu üniversite mezunu. bir milyondan fazla üniversite mezunu işsizimiz var. Ve ülkemizde, ülkemizde her yüz gençten kırk sekizi okumayı bırakıyor. Ekonomik kriz sebebiyle. Ekonomik zorluklar sebebiyle. Evet, her yüz gençten kırk sekizi okulu bırakmak zorunda kalıyor. Anneler babalar yemiyor, yediriyor, giymiyor, giydiriyor, her türlü özveriyi yapıyor. Ama buna rağmen her yüz gençten kırk sekizi eğitimini bırakmak zorunda kalıyor. Bu tabloyu kim yarattı? İşte bu tabloyu Cumhur İttifakı ve bu ucube sistem yarattı. Gençlerine umut veremeyen bir ülke geleceğine de umutla bakamaz değerli basın mensupları. Onun için yirmi sekiz Mayıs'taki seçim referandum niteliğinde bir seçim olacak. Biz kendimiz için oy istemiyoruz. Partilerimiz için oy istemiyoruz. Gençler için, gelecek nesiller için, çocuklarımızın geleceği için oy istiyoruz. Bu ucube sistemi, bu zihniyeti, bu yoksulluğu, yolsuzluğu, yozlaşmayı bitirmek için oy istiyoruz. Ve yirmi sekiz Mayıs'ta mutlaka başaracağız. İşte kendinden olmayanı mülakatlarda işsiz bırakan bir zihniyet bu genç işsizliğini yarattı. Bugün artık ülkemizde karı koca bir çift birlikte çalışsa dahi bir ev, bir araba alma umudu yok. Ülkeyi bu noktaya getirdiler. Ama sarayda yaşayanlar ve çevreleri her türlü imkana sahip. Değerli basın mensupları, Recep Tayyip Erdoğan iki bin on dörtte seçildi ilk kez Cumhurbaşkanı olarak. Dolar herhalde iki liraydı, iki buçuk liraydı. Sonra yirmi dört Haziran iki bin on sekizde seçildi. Verin bu yetkiyi dedi. Fiilen geçil, geçmişti Türkiye ama hukuken de artık bu tek adam sistemine geçelim. Verin bu yetkiyi dedi. O zaman da dolar dört lira civarlarındaydı. Bugün serbest piyasada yirmi liranın üzerinde işlem görüyor. Bunun için paylaşıyorum. Hani bazıları diyor ya, bizim dolarla ne işimiz var, maaşımızı dolarla mı alıyoruz diye. Türkiye her gün yetmiş üç milyon dolar faiz ödüyor. Yalnızca faiz. yirmi bir yılda beş yüz milyar doların üzerinde faiz ödendi. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye'nin bütçesini, milletin bütün varlığını faiz lobilerine teslim etmiş bir iktidar. Her gün yetmiş üç milyon dolar faiz ödeyen bir Türkiye ve bu ucube sistem, bu basiretsiz yönetim devam ederse herhalde doların da dövizin de nereye gideceğini kestirebilmek mümkün değil. otuz lirayı da geçer, kırk lirayı da geçer. Enflasyon da üç haneli rakamlara ulaşır.
Onun için yirmi sekiz Mayıs'ta çok önemli bir karar vereceğiz. Kadın erkek eşitliği mi? Adalet mi? Buna karar vereceğiz. FETÖ'nün siyasi ayağı yargılansın mı, yargılanmasın mı? Buna karar vereceğiz. Çünkü FETÖ'nün siyasi ayağı hala yargılanmadı. Gaffar Okan'a pusu kuranlarla, Konca Kuriş'i domuz bağıyla öldürenlerle mi yürüyecek Türkiye? Yoksa başka bir karar mı verecek? Böyle bir seçime gidiyoruz. Depremde kan ve çadır satanlarla mı yürüyecek Türkiye? Yoksa ahlaklı, basiretli bir yönetimle mi yürüyecek? yirmi sekiz Mayıs'ta buna karar vereceğiz. FETÖ ile birlikte şanlı ordumuza kumpas kuranlarla mı devam edecek Türkiye, yoksa değiştirecek mi? Yolsuzluğu, yoksulluğu, yozlaşmayı her geçen gün büyüten bu ucube sistemle mi yürüyeceğiz, yoksa bu sistemi değiştireceğiz mi? Buna karar vereceğiz hep birlikte. Ve bu çok önemli karar. Bakın hep söylüyoruz, seçim döneminde de söyledik. Çanakkale'de dahi biliyorsunuz altı Şubat iki bin on yedi depreminde Ayvacık'ta hala yüz bir aile konut bekliyor. Kimisi kirada, kimisi akrabasının yanında, yarısı da konteynerlarda yaşıyor. altı yıldır. Düşünebiliyor musunuz? altı yıldır konteynerde yaşamak nasıl bir şey acaba? İnsan onuruyla bağdaşır mı? Bunu dahi çözememiş, altı yıldır hak sahibi yüz bir vatandaşa evini teslim edememiş bir iktidarla karşı karşıyayız. Köyü projeleri de biliyorsunuz, o kamu özel işbirliği projelerinin tamamı da milleti borçlandırılarak yapılıyor. Üstelik döviz garantili ihalelerle. Yani onları da yıllarca millet ödeyecek. Ama bu, bu tarafta Çanakkale'de altı yıldır yüz bir aile konut bekliyor. Değerli basın mensupları, biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak yirmi beş yirmi altı Temmuz iki bin yirmi tarihinde olağan kurultayımızı yaptık. Kurultayımız bizim en yüksek organımızdır. Orada Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu on üç maddeden oluşan Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına çağrı beyannamesini okudu ve oylattı. O beyanname on üç maddeden oluşan ikinci yüzyıla çağrı beyannamemiz oy birliğiyle kurultayımızda kabul edildi. Onun için üyemizden genel başkanımıza kadar herkesi bağlayan bir beyannamedir o. Lütfen o beyannamenin on üç maddesini de tek tek okuyun, yeniden inceleyin. Orada her şeyi çok net olarak göreceksiniz. Tüm terör örgütleriyle ve aynı zamanda yeraltı ve yerüstü suç örgütleriyle kararlılıkla mücadele edecek olan iktidar Millet İttifakı'nın iktidarıdır. Çünkü biz samimiyiz. Çünkü biz bütün sorunlarımızı demokrasi temelinde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin öncülüğünde ve üniter yapı içerisinde çözeceğimizi beyannamemizin ikinci maddesine yazmışız. Bizim oy birliğiyle kabul ettiğimiz beyanname. Her zaman söylediğimiz gibi Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin, demokrasimizin, adaletin güvencesidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin temelinde Anadolu ve Rumeli müdafaa-i hukuk vardır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin temelinde Kuvayi Milliye vardır. Demokrasi vardır, özgürlükler vardır. Sosyal demokrasi vardır. Çanakkale halkına bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Lütfen yirmi sekiz Mayıs'ta herkes sandığa gitsin. Herkes sandığa gitsin. Biz hem Çanakkale'de hem Türkiye'de sandıktan çıkan her bir oyun takipçisi olmaya devam edeceğiz. Bu konuda kimsenin bir endişesi olmasın. Biliyorsunuz Genel Başkanımız gece Babala T V'deydi. Yaklaşık sekiz saat sürdü. Gece beş sularında ayrıldı ve sekiz saat hangi siyasi partiden, hangi görüşten, hangi düşünceden olursa olsun her gencin sorusuna samimiyetle cevap verdi.
Ve Erdoğan'ı da davet etti. Ama Türkiye bugün demokrasiden o kadar uzaklaştı ki işte iki kişi kaldı. Referandum niteliğinde bir seçim. Ama o iki kişi birlikte televizyonların karşısına çıkamıyor. Televizyonu kendileri seçsin. Gazetecileri kendileri seçsin. Hangi kanalda, hangi gazetecilerle isterlerse istesinler. Biz hazırız. Çıksınlar Türkiye'nin önünde, Türk milletinin huzurunda Türkiye'nin bütün temel sorunlarını konuşsunlar. Terörü de konuşsunlar, ekonomik krizi de, adaleti de, eğitimi de, sığınmacıları da, her şeyi konuşsunlar. Ama çıkamaz. Çıkamaz. Ancak ve ancak algı yoluyla gerçekleri çarpıtmaktan başka bir şey yapamıyorlar. Değerli basın mensupları, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucu genel başkanı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi, umutsuz durumlar yoktur. Umutsuz insanlar vardır. Biz hiçbir zaman umudumuzu yitirmedik, yitirmeyeceğiz. yirmi sekiz Mayıs'ta da Türkiye için, vatanımız için hep birlikte karar vereceğiz. Herkes sandığa gitsin ve Türkiye için, Türkiye'nin geleceği için karar versin. Çok teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Soru varsa alabilirim. Bu soruyu sorduğunuz için hayır, tam aksine e, en sağlıklı bilişim sistemine sahip parti Cumhuriyet Halk Partisi. Islak imzalı sandık sonuç tutanaklarının yüzde doksan dokuz virgül beşi bizim sistemimizde kayıtlı. Bizim topladığımız. Size tam sayıyı da vereyim. Ee, ama çantamda kaldı. yüzde doksan dokuz virgül beşi arkadaşlar. Şimdi biz biliyorsunuz genel merkezimizde de bir basın toplantısı yaptık. Orada farklılık olan tutanakları söyledik. Bunların büyük bir çoğunluğu maddi hata olarak ilçe seçim kurullarında düzeltildi. Ve bizim ilçe başkanlıklarımızın Türkiye'nin her yerinde yaptığı itirazların da tamamı sonuçlandı. Genel sonucu değiştirmemekle birlikte her bir oyu nasıl ciddiyetle takip ettiğimizi vurgulamak için biz bu rakamları veriyoruz. Onursal Adıgüzel'in istifası da o işte linç kampanyasında Cumhurbaşkanı adayımızı ve partimizi korumak için bulunduğu bir özveridir. Yoksa sistem gayet sağlıklı işlemiştir. Islak imzalı sandık sonuç tutanaklarının yüzde doksan dokuz virgül beş oranında sisteme girmiştir.
Y S K'nın verileriyle hepsi tek tek mukayese edilmiştir. Farklılık olanlara itiraz edilmiştir. Ama siyasetin doğasında bu vardır. Tabii ki bir eksiklik varsa da sorumluluk hepimizdedir. Yalnızca Sayın Onursal Adıgüzel'de değil. Ama şimdi yirmi sekiz Mayıs'a odaklanmak zorundayız. yirmi sekiz Mayıs'ta müşahit sayımızı da arttıracağız. Sandık kurulu üyelerimiz de bütün sandıklarda olacak Türkiye'de. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Çanakkale'de de gönüllü olarak görev yapmak isteyen, gözlemci olarak, müşahit olarak görev yapmak isteyen herkes ilçe başkanlıklarımıza başvursun, il başkanlığımıza başvursun. Adını, soyadını, telefon numarasını bıraksın. Onlar da gerekli görevlendirmeleri yapılır. Sandıktan çıkan her oy seçmenin iradesine e, sahip çıkılacak. Yeter ki yirmi sekiz Mayıs'ta Türkiye en büyük oranda sandığa gitsin. Şimdi yirmi sekiz Mayıs'a odaklandık arkadaşlar. yüz altmış dokuz milletvekili çıkarttık. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi otuz dokuz milletvekili diğer partilerden, Değişim Partisi de e, dahil listelerimize girendi. Ee, AK Parti'nin de ciddi oranda milletvekili sayısı oy oranı düştü ama bunları tartışmıyoruz biz. Önemli olan yirmi dokuz May- yirmi sekiz Mayıs'ta bir maça çıkıyoruz. Bu maç sıfır sıfır başlıyor arkadaşlar. Bu maç sıfır sıfır başlıyor ve bu maçta Türkiye geleceğiyle ilgili bir karar verecek. Demin saydığım birçok sebep. Bu ucube sistem, bu yönetim anlayışı devam ederse Türkiye'nin sorunları derinleşir. Çünkü tek adam sistemleri ekonomik krizleri çözemez, derinleştirir, siyasi krizleri çözemez, derinleştirir. Biz ülkemizi doğru bir şekilde yeniden güven veren bir sistemle inşa edeceğimize yürekten inanıyoruz. Çok teşekkür ederim.